Evet. Arkadaşlar. Nasılsınız? Öncelikle Bitcoin fiyatı 34.550 bandında. Genel taban neler olabilir, bunlara bakacağız. Piyasa yorumları yapacağız ve zaman kalırsa altcoin'lere de bakmaya çalışacağız. Arkadaşlar ve Bitcoin şimdi 36.000 dolara. Bitcoin şimdi 36.000 dolara iğne attığı için 6 yıldır, bak 6 senedir uyuyan 3 Bitcoin balinası aynı anda uyanmış, tam 6500 Bitcoin transfer edilmiş.
Bak. Haber var yani. 6 dolar sonra geldi. Bak tam 6 yıldır bu yana Bitcoin balinası aynı anda uyandı. Ve 6500, tam 6500 Bitcoin transfer edilmiş. Transfer edildi. Şimdi biz analizimizi yapalım. İyi de kaça gelmiş? 410. Ama bak iğneyle nasıl güzel tepkiler aldığını görüyor musun? Bak tepki alıyor iğneyle. Banttan tepki alıyor. Evet, bu bant tepkisi olumlu ama şimdi asıl olumsuz şeyi göstereceğim ya size arkadaşlar. Yani bu balina transferlerinden sonra Bitcoin yükselirse herhalde daha fazla balina gelir. 6 yıldır uyuyan 3 yıldır balina aynı anda uyanmış, bu transfer etmiş. Balinalar. Tam 6500 BTC transfer edilmiş balinalardan. Şimdi bak olumsuz şeyi göstereceğim size. Evet, bir analizimizi yapalım şimdi. Bakın şu banttan tepki alması olumlu. Bak iğneyi oraya atıyor. Hemen tepki alıyor. Bu olumlu bir şey. Ama olumsuz olduğunu söyleyeyim mi? Buradaki pouch görüntüsü çok olumsuz. Tam diğer şeyler olumlu ama buradaki pouch görüntüsü gerçekten çok olumsuz. Bak retestini yapıp satış yapmış. Gerçekten olumsuz bir görüntü. Bak. Buradaki fincan kulbu da olumlu. Ama aşağı kırdı fincan kulbu. Tam gelmişti, aşağı patlattılar bunu. Bakalım.
Bakalım. Bak. Burada bak. Porsche görüntüsü olumsuz. Yok, bu Porsche görüntüsü gerçekten olumsuzdur. Bu Porsche görüntüsü değişmeli. Sarı bandın üstüne atılması lazım. Bak retestinde yapıp satışını da yemiş. Bak retest yapıp satış yemiş. Aslında Porsche görüntüsünden sonra bir fiyatla ne olur? Bakın burada bir range olayı ve range olayında Porsche gelmiş yukarı. O yüzden şöyle bir hareket. Range'in de aşağısına. O şöyle 33 yüzlere gidiyor. Bantı düşeriz yani. Tekrar denemiş kırmış. O zaman 33.100 bantıda düşeriz yani. Bu çalışırsa bak, bu çalışırsa gerçekten düşüş gelir. Bak, Tether dominansı da onun tersini yapıyor yani arkadaşlar. Bak Tether dominansına bakıyorsun. Tether dominansı da bak. Bu şöyle bak range olayı. Range olayı. Bant çizmeliyiz. Bak tersi yani bak. Kabuğu da şöyle range olayı. Mesela Bitcoin diyelim ki 33.100'e düştü. Çünkü kırmızı sürece böyle bir hedefi var. Bitcoin 33.100'e giderse bu 7.20'ye gider. O yüzden temkinli olmalı. Şimdi bak Bitcoin 33.100 noktası burada 7.15 7.18'lere denk geliyor. O yüzden bu 7.18 7.20'ye gelir yani. 7.15'e gider bu.
7.15 değil, hatta şuraya bile gidebilme ihtimali yüksek. 7.40'a gider Bitcoin bu şey yaparsa. 32.500'e düşerse, 32.500'e giderse buraya düşer. Buraya yükselir. Ama Bitcoin sadece 33.100'e düşerse sadece şuraya kadar yükselir. Zaten yani 7.40'a yükselir Bitcoin 32.400'lere düşerse 7.40 7.30'lara yükselir. O yüzden bak. Gerçekten bak. Gerçekten tepki alıyor bak. Bu da Tether dominansında bak. Tether dominansı dirençten satış. Bu yapı bizim için olumlu. Ama bak. Aşağı yönlü puç çalışırsa bu vuracak. Çalışırsa bu yukarı vuracak yani. Çalışırsa bu yukarı vuracak. O yüzden dikkat etmen lazım. Çalışırsa bu 7.35'lere gider bu dominant. O yüzden yani. Kesinlikle bu çalışamaz. Tether dominansı 6.70 aşağısına düşmesi lazım. 6.66 aşağısına düşmesi lazım. Anladın yani. Bak 6.72 aşağısına düşüşte olumlu olur. 6.72 aşağısı. Bir. Gelirse olumlu olacak. Yapıyoruz yani. Öyle şey. Şimdi gelelim Bitcoin dominansına arkadaşlar. Bitcoin dominansı.
Bitcoin dominansına baktığımızda evet, dominansta zayıflık vermeye devam ediyor. Şimdi şuna bakalım. Evet, dominans bir zayıflık vermiş arkadaşlar. Nerede vermiş bu zayıflığı? 54-30'larda vermiş. Yani çok yükseldi. Bunun biraz da düşüşünü gösteriyor herhalde arkadaşlar. Zaten burada yani altcoin sezonu ne zaman gelir değil mi? Altcoin sezonu bu trend kırılırsa gelir. Bu trend kırılımında altcoin sezonu. Neresi burası? 50-60'lar bak. Bu trend kırılırsa gerçekten altcoin sezonunun gelebilme ihtimali yüksek olur. Çok da 50 değil. Burası. Bu trend kırılırsa altcoin sezonu gelir. 49'lar. Bak bir dakika, 49 aşağısı düşüşte. Zaten şu aşağısı dominansı düşürür. Şu aşağısı dominansı geldi, dominans düştü. Tepki alamadı. Retestini yaptı. 49. 49'dan tepki alabilme ihtimali yüksek. Ama sonra dirençten red yedi. 49 aşağısı da düştü. Reteste tutmadı. Altcoin sezonu. Dominans. Dominans. Şuraya kadar bir düşüş. 43, 42, 30. Burası da tutmazsa altcoin'lerde bir boğa hareketidir. Gelebilme ihtimali yüksek olacaktır. Burası da 38'ler. Anladınız mı arkadaşlar? Anladınız mı? Reklam çıktı, kapatayım. Bakın yani arkadaşlar. Dominance'da altcoin sezonu bu trend kırılımında gelir. Bakın bu trend 26 Kasım 2022'den beri devam ediyor. Orasından da aşağısı da düşerse desteği zaten şöyle bir nokta.
Destek noktası 35.50'ler o zaman. Bakın altcoin sezonu. Altcoin sezonu. Şu bantlarda gelir. Muhtemelen şuralarda artık altcoin'lerde sert artışlar görebileceğimizi düşünüyorum. Bakın şöyle. 35.50'ye kadar düş ve altcoin'lerde bir rally dönem. Şuradaki gibi mumlar. Şuradaki gibi mumlar altcoin sezonu getirir yani. Buradaki gibi mumlar altcoin sezonu getirir yani. Bak bunu. Şu mumları görürsek altcoin sezonu gelecek. Bu yapıya dikkat etme lazım. Böyle mumlar görürsek altcoin sezonu gelir. Böyle mumlar. Bakın şöyle. Böyle mumlar gelir mi sence? Birebir sert bir düşüş gelir mi çok?
Whether you buy parts often or rarely, AutoDoc will save you time and money.
Ve çok sert bir düşüş gelebilme ihtimali yüksek arkadaşlar.
Prices are
Evet yani bu böyle bir artışın gelebilme ihtimali yüksek duruyor arkadaşlar ama yani böyle bir düşüş 35 aşağısı düşürüyor ama bence yani bu kadar düşüş yaşanma ihtimalini vermiyorum çok da fazla. Hani biraz önce mum koymuştuk. Nereye gitti mum? Biraz önce mumu koymuştuk. 35 aşağısı düşmüştü. Kendi kendine yok olmuş. Mumda. 35'in aşağısı düşer diyor. Nereye kadar diyor? Baktığımızda 3.30'u oraya kadar diyor. Yani daha doğrusu şu bant. Bant içinde banta doğru bir yere. Bu bantta altcoin sezon. Gelecektir yani kesin.
Bunu yaparsa sert düşen bir altcoin. Şimdi o banda değil de şu banda giderse sert düşen bir altcoin. Bu noktalara giderse sert düşen bir altcoin. Geldi. Bakın burası da önemli bir nokta. Burası da. Bakın şöyle hareketler yaptık. Şöyle hareketler görebiliriz. Geldi. Gitti 61, 61, 61, 57 bandına. Bize bir zayıflık vermek istedi ve trendten geri döndü dominans. Sonrasında hedefe geldi. Ve hedeften yavaş yavaş bir satış baskısının trende geldi ve tekrar hedefe gitti. Böyle hareketler görebiliriz. Çünkü önceden de böyle görmüştük. Önceden de böyle hareketler gördüğümüz için zaten şimdi yine aynı hareketler görme ihtimalimiz mevcut. Bak. Burada da bakın düşüyor. Aynı yapı. Birebir aynı yapı yani bak. Bak birinci bak yapıyor. Bak tepeyi yapıyor ve sonra trend yapısına düşüp tekrar aynı tepeye gidiyor. Dominans buradayken şurada altcoin'ler çok sert düştü. Burada altcoin'ler çok sert düştü. Altcoin'ler bak. Bak dominans aslında 71'lerden falan düşmedi. Dominansın 100 olduğu zaman var. 100 olduğu zaman yok. Ama arkadaşlar dominansın 99 olduğu zamanlar var. Daha zaman yeni çıktı dominans. Bak nasıl hareketler yapıyormuş. Ve sonra tekrar yaptı. Sonra dominansı çaktılar buradan. Sonra dominansı buradan çok sert bir düşüş yaşattırdılar. 60'lara kadar. Sonrasında 60'lardan da 35'e çakıldı yani. Çok sert düştü yani. Çok sert düştü. Çok sert düşmüş. Ama bence fiyat 71'e gelmeden önce Şöyle 30, şöyle bir noktayı test etmeli yani 35.50. Bence bu nokta test edilmeden yani şöyle buradan tepki alırsa alsa bence oraya kadar bir düşüş gelir ama oradan tepki bekliyorum yani ben buradan bir tepki beklemiyorum. Öyle bence 35'lere gelip oradan tepki alsaydı yani. Bakalım. Bakmayacağım. Zaman kalmadı altcoin'e. Zaman kalmadı. Bakmayacağım. 30 zaman kalmadı. 21 dakika 47 saniyede bir. Tamam. USDC dominansına bakmadık. USDC dominansına da bakalım. USDC dominansı. Burada bir pol çalışmış mı? Burada bir pol çalışmamış. Burada şunun çalışmaması lazım. Fiyatın 2'nin üstüne çıkmaması lazım. Çıkarsa pouch ve sert düşer. Sert yükseliş görürüz burada. O yüzden bizim için sıkıntılı olur. Mesela gelir fiyat 1.99 kritik bir nokta bak. 1.99'dan red yer deyip düşmesi lazım. Kırıp giderse biz takılırız. Kırıp giderse biz takılırız yani. O yüzden bu yapıyı bilmen lazım. Nasdaq, bu borsalara da bakalım. Nasdaq. Nasdaq durmuş bak. Önceden Nasdaq düşerken Bitcoin yükseliyordu. Şimdi Nasdaq yükseliyor. Nasdaq günlük grafikte uzun uzun mumlar atarken Bitcoin bunu yapamıyor. Bak nasıl yükselmiş. Nasdaq şöyle uzun uzun mumlar atarken bu sefer biz yükselemiyoruz. Karıştık. Karıştık, ne yapalım? Karıştık yani. Hedef 15.129. Burada hedef direkt şu nokta yani. Bu noktada kırılırsa şu nokta. Bu noktada kırılırsa şu nokta. Yukarıdaki fukara yani.
Burası da kırılırsa yukarıdaki noktaya gideriz. Ama buradan red yerse satış baskısı tekrar gelebilir. Buradan da red yerse satış baskısının gelebilme ihtimali yüksek. Buradan da red yerse satış baskısının gelebilme ihtimali yüksek. Şuradan da red yer. Yani buradaki bakın şuraya bir düzeltme görürsek gerçekten alırız yani. Ama şu an için yani bak Nasdaq uzun uzun mumlar atıyor. Bir tek kırmızı mum da sayılmaz. Nasdaq uzun uzun mumlar atarken Bitcoin yani Nasdaq uzun uzun yeşil mumlar atarken arka arkaya Bitcoin hala yatayda düşüyor yani. Bitcoin 34.800'e 34.500'e düştü. Yani Bitcoin 36.000 dolara yeni atmıştı biliyorsunuz dün. Public oluştuktan sonra çok da şahin konuşmadı. Piyasaları etkiledi. İşten sonra piyasa arkadaşlar 36.000 dolara iğne attı. Sonra 6.500 Bitcoin transfer edildi. Sonra 6.000 Tamam söyleyeyim mi? Sonra arkadaşlar Bitcoin 36.000 dolardan 34.300'e düşerken Nasdaq public oluşmasından sonra 14.100'den 15.000'e çıktı. Tam da 15.000'e gelmemiş ama yaklaşmış, 14.940 14.937 olmuş. Bir doji geliyor. Bunun tam bu gelirse düşterinleşir. Şimdi yayını kapatalım. Son bir tane S&P'ye bakalım. Uçmuş Amerikan borsaları uçmuş diyebiliriz. Bak. S&P. S&P'ye bak yani yüzde kaç yükselmiş? Böyle destekten alırsak tam %5 yükseldi. Bitcoin ne yaptı orada? Bitcoin %2 yükseldi. Hatta %5 yükseldi orada. Ama sonrasında düştü bak. Bu hala düşmüyor. Düşmüyor. Retest direncinde kırmış gidiyor yani. Burada ilk direncimiz 4300 4340. Şöyle bir direnç noktamız da var. Bunun retestine gidiyor. 4300.
35'ler bir retest konumu daha hala gelmemiş. Bak. Bu bantlarda bir short bakarım. Kırılırsa yükselişin devamını görebiliriz. 4500, 4490'lar, 4600'de en yukarı hareket olarak gözüküyor. Wall Street, Fed'in parasal sıkılaştırmayı sonlandıracağı beklentisiyle artırmaya hazırlanıyor. Wall Street, Fed'in faiz kararı öncesi takvimde açıldı. S&P Fed'in faiz kararı öncesi takvimde açıldı. Ama zaten ya. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.